Marea bir nokta altı conta yakmış. Güneşten dolayı görünmüyor tam. Conta yakmış. Onu sökelim bakalım neyi var. Yine videoya koyarız. Marea bir nokta altı benzinli üst kapak sökümü, üst kapak contası yakmış. Şimdi sökmeye çalışıyoruz. Başka bir sefer daha sökülmüş, hepsini kırmışlar. Onları da değiştireceğiz. Parçaları hepsi burada. Üst kapak conta. Evet arkadaşlar, yeni üst kapağı koyduk. Topladık. Şimdi takacağız bunu. Hepsini toplayacağız. Çalıştırdığımız zaman onu da videoya alacağız. Bizim İdris Usta iş başında. Görüyorsunuz.